Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.
Tekrar merhabalar. iki bin on beş yılıyla alakalı olarak sigorta sektörümüze ait bazı değerlendirmeleri paylaşmak istiyorum. Ben açıkçası ülkemizin geçmiş olduğu bu böyle çok otokontrollü sürecin hani beklendiği gibi kötü senaryolara yaşatmadığı kanaatindeyim. iki bin on dört yılına göre iki bin on beş yılının daha iyi geçtiğini, sigorta sektörü açısından daha iyi geçtiğini düşünenlerdenim ben. Bunu hem rakamlar da açık açık göstermekte hem de beraber çalıştığımız meslektaşlarımız, acente arkadaşlarımız, sigorta şirketindeki yönetici arkadaşlarımız da benzeri fikirlerini dile getirmekteler. Hem sektörümüzün hem de özellikle de NOV Sigorta açısından, NOV Grup açısından iyi geçtiğini düşünüyorum ben iki bin on beş yılının. Tabii hani beş yıl önce sorsanız iki bin on beş yılı nasıl geçecek vesaire şeklinde. O zamanki planlamalara, öngörülere göre bakarsanız eğer çok beklendiği gibi değil. Fakat iki bin on dört yılına göre bence iki bin on beş yılı gayet iyi geçti. Ee, e, tabii ki çok fazla şey söyleniyor bunlarla alakalı olarak. Yani e, pek çok kanalda, pek çok yerde, pek çok haber e, kaynağında da çeşitli bilgilere ulaşmak mümkün bununla ilgili. Fakat çok genel olarak e, iyi bir tablo çizmek zorundayız ki iki bin on altı yılına daha iyi bakalım açıkçası. Çünkü e, bizim yapacağımız değerlendirmeler sadece İstanbul'daki çevremizdeki arkadaşlarımız tarafından değil, Anadolu'nun pek çok yerinde, taşrada ajantelik yapan arkadaşlar tarafından da çok yakından takip ediliyor. Bu nedenle hepimizin çok sağduyulu hareket ederek oluşan bu olumlu havayı iyi yansıtarak iki bin on altı yılına hazırlanmalıyız. Çünkü Anadolu'da, taşrada bu anlamda sektörün bayraktarlığını yapan arkadaşlara düşünmemiz lazım. Onların da motivasyonu yüksek tutmamız lazım. Ben hepsine e, diyebilirim ki iki bin on beş yılı çok çok iyi geçti bence. iki bin on altı yılıyla alakalı olarak ise tabii iki bin on altı yılının ilk üç aylık dönemi de her sene olduğu gibi bir e, görev değişimleri e, furyasının yaşandığı bir dönem olacaktır. Özellikle iki bin on beş yılının son üç ayında, son dört ayında ciddi bir şekilde özellikle sigorta şirketlerinde sevdiğimiz, değer verdiğimiz arkadaşlarımızın görevden ayrılması bizleri çok ciddi şekilde üzmüştür. Bunların bir kısmı çeşitli görevlere geldi diye biliyorum. Bir kısmı halen ya iş arayışında ya da kendi şirketlerini kurma aşamasındalar. Ümit ediyorum bunlar da tez zamanda kafalarındaki kurmuş oldukları plana göre hareket ederek bir, bir kurgu içine giderler. Ya kendi şirketlerini kurarlar ya bir yere yerleşirler. Çünkü gerçekten de bunların içinde çok değerli arkadaşlarımız var. Bilgi ve tecrübesiyle sektöre hizmet veren arkadaşlarımız var.
Onların sektörde olmamasının çok ciddi şekilde bir eksiklik olacağını düşünüyorum ben. Bu nedenle iki bin on altı yılının ilk üç aylık döneminde onların da farklı farklı şirketlerde yeni ünvanlarıyla çiçeklerimizi göndereceğimizi düşünüyorum ben. iki bin on altı yılının genel olarak sigorta sektörü açısından ben daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Bunun hem prim hem ciro hem de hasar prim dengesi açısından. Çünkü iki bin on beş yılında belki bizler çok farkında olmadık ama hem sigorta şirketleri hem de hazine müsteşarlığı veya diğer kurumsal otoriteler tarafından aslında çok ciddi kural ve kaideler getirildi, yeni uygulamalar getirildi. Belki onun biraz sancısını hep beraber yaşadık. Fakat iki bin on altı yılında bunun meyvesini çok güzel şekilde yiyeceğimizi düşünüyoruz. Tüm sektörümüz onun meyvesini güzel yiyecektir. Ben istiyorum ki İstanbul'daki acente arkadaşlarımıza, Ankara'daki de, Diyarbakır'daki de, Kars'taki de, Adana'daki de hepsi iki bin on altı yılını iyi geçirsin, bol üretimle, bol başarıyla geçirsin. Tek ve en büyük temennim bu.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.